Bu videoda size göstereceğim canlıların çoğunu dünya nüfusunun %99'u hayatı boyunca asla görmedi. Hatta bir kısmı yakalandığı anda bilim insanları bile bu ne diye kala kaldı. Merhaba, ben Bomi. Tabi artık beni biliyorsunuz. Bir önceki videoda tarihin karanlık ve gizemli yerlerine bakmıştık. Cehennem kapısından Ayukara'ya kadar dünyanın en lanetli bölgelerini konuştuk. Ama bugün tamamen başka bir dünyanın kapısını açıyoruz. Bugün vahşi doğanın en derinlerine iniyoruz. Hani milyonlarca kişinin asla rastlamadığı, fotoğrafları bile insanın aklını kurcalayan canlılar var ya, işte onların hikayelerini konuşacağız. Hazırsanız Bomi ile birlikte doğanın gölgelerine doğru ilerleyelim. Görülmeyen dev, Titan Piton. Bazı yerlerde dev pitonların hala yaşadığı söylenir. 8 metre, 10 metre, hatta bazı hikayelerde 12 metre boyunda oldukları anlatılır. Normalde bu kadar büyük bir yılanın görüntüsü çoktan dünyanın her yerinde yayılır. Ama öyle değil işte. Amazon'un bazı bölgelerinde yaşayan kabileler ormanın derinliklerinde geceleri dev bir gölgenin kaydığını söylüyor. Bilimsel kanıt yok denecek kadar az. Ama ormandaki av kameralarında kaydedilen uzun, hızlı bir hareket var. Çoğu abartı demiş olsa da videoyu yavaşlatınca arka planda devasa bir kıvrım gerçekten seçiliyor. Bomi olarak benim aklıma şu geliyor. Eğer bu tür gerçekten hayattaysa insanlardan uzak durmayı tercih ediyor olabilir mi? Gölge leoparı. Bu hayvan bir hayvan olmaktan çok bir mit gibi, yani bir efsane gibi. Çünkü yakalanması, gözlemlenmesi, hatta izinin sürülmesi bile inanılmaz zor. Kameralardan resmen kaçıyor. O kadar sessiz ve dikkatli ki hareket ediyor gibi. Ama orman hayaleti diyorlar ona. Çünkü gözükmüyor. Doğa fotoğrafçıları yıllarca bekleyip sadece bir saniyelik bir görüntüsünü alabildi. Sizce bu hayvan bizi mi görüyor, yoksa bizden mi kaçıyor, yoksa tamamen içgüdüsel bir ustalıkla mı hareket ediyor? Mavi ejderha. Ejderha dediğime bakmayın. Bu ejderhaların tam tersine çok küçük, küçücük ama aynı zamanda sanki başka bir evrenden çıkmış gibi. Tıpkı ejderhalar gibi. Denizin yüzeyinde sürüklenen metalik mavi renklere sahip bir canlı bu. Ama sakın görünüşüne aldanmayın. Dokunmanız durumunda size temas ettiği en güçlü deniz anasının zehrini bile aktarabilir. Bu canlıyı çoğu insan asla görmez. Çünkü okyanusun ortasında sürükleniyor bu hayvan. Rüzgarla nereye giderse oraya gidiyor. Yani onu bulmak tamamen şans işi. Bu canlıya bakınca insan düşünmeden edemiyor. Dünya gerçekten ne kadarını gözlerimizin önünden saklıyor. Kayıp canlı Saola. Adına Saola deniyor ya da halk arasında Asya'nın tek boynuzlu hayvanı. Boynuzları uzun, gövdesi zarif ve sanki mitolojik bir yaratık gibi. Ama bu canlı o kadar ama o kadar nadir görülüyor ki son 10 yılda sadece bir kez görüntülendi. O görüntüyü çeken ekip bile şu an tarihe geçtiğimizi biliyoruz dedi.
Saola'nın bu kadar nadir olmasının sebebi ne? Bir teoriye göre insan sesini o kadar uzaktan duyuyor ki çok geçmeden ortadan kayboluyor. Başka bir teori ise onun bilinçli olarak insanlardan saklandığını söylüyor bu teori. Ben Bomi olarak bunu düşünüyorum. Düşününce de tüylerim diken diken oluyor, ne yalan söyleyeyim. Dev hayalet kalamar. Şimdi geldik videomuzun en garip, en nadir görülen, biraz da korkutucu hayvanına. Hani size girişte demiştim ya, son canlıyı görünce şok olacaksınız. İşte tam burası. Derin denizlerde, ışığın bile ulaşamadığı o karanlık bölgelerde yaşayan bir canlı var. Dev hayalet kalamar. Kolları, yani daha doğrusu ip gibi sarkan uzuvları 8 metreye kadar ulaşıyor. İnanılmaz ince, inanılmaz uzun, sanki yer çekimine bile meydan okuyor. Bu kalamar ilk kez kameraya yakalandığında araştırma ekibi tam 30 saniye boyunca sessiz kaldı. Çünkü kameramanın karşısında duran şey bildiğimiz hiçbir canlıya benzemiyordu. Bomi olarak bunu ilk gördüğümde gerçekten irkildim. Videoyu izleyen kişi sayısı çok az. Çünkü çoğu kayıt gizli tutuluyor. Ama izleyen herkes aynı şeyi soruyor. Bu şey dünyadan mı? Çünkü uzaylıya benziyor. Dev hayalet kalamarın hareket ettiği hız, kollarını kontrol etme şekli, gövdesinin sabit kalması. Resmen fiziksel kurallara aykırı gibi. İşte bu yüzden bu videodaki en nadir hayvan, en gizemli hayvan bence dev hayalet kalamar. Ben Bomi bu dev hayalet kalamarı gördüğümde gerçekten irkildim. Doğa gerçekten de bizden çok şey saklıyor. Biz şehirlerde yaşarken dünyanın bazı köşelerinde insan gözüne hiç görünmeyen canlılar yaşamaya devam ediyor. Peki size bir soru sorayım o halde. Bu canlılardan hangisi sizce gerçekten bilinçli olarak saklanıyor olabilir? Yorumlara lütfen yazın. Çünkü fikirlerinizi gerçekten merak ediyorum ve bunları okumayı çok seviyorum. Ben Bomi. Bir videonun daha sonuna geldik. Eğer bu videoyu beğendiyseniz like atmayı, Bomi kanalına abone olmayı ve yeni videolarda ne görmek istiyorsanız yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.